Tekrar birlikteyiz aradan sonra sevgili dostlar. Programımızda kadınların beyleri üzerinde aile içerisinde haklarından bahsediyoruz. Ee, şimdi baba birinci bölümde kadınların haklarını üç maddede toparladınız. Birincisi mehir dediniz. Ee, ikincisi e, nafaka.
Nafaka.
Üçüncüsü de ekonomik özgürlüğünün olması.
Evet.
Yani kendi malı üzerinde istediği gibi tasarruf edebilmesi hanımın. Ama sonra dediniz ki bu üçünden sonra e, hanımefendiler lütfen şımarmayın. Ayet-i kerime bir daha alalım sizden ayet-i kerimeyi inşallah. E, o ayetin yorumuyla da insanların psikolojik olarak şımarmaya gidebileceğini ve şımarmamanın da mümkün olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Ayet-i kerimeyi buyurun bir alalım.
E, o hemen ayetin ortası, tam o kısmını alıyorum ben.
Evet.
E, Estağfirullah ve la tefrahu bima atâkum. Size verilenle şımarmayasınız.
Evet.
Yani size verilenle. Ee, daha daha öncesi var tabii. Evet.
Ee, şimdi bu, şu, şunu hemen aklıma şunlar geldi. Çocuklarımız için de bunu kullanırız ya, işte şımarmaya, şımartmayalım çocuklarımızı, şımarmasınlar e, şeklinde konuşuruz. Aslında biraz şımarmadan şöyle bir baktığımızda e, ne, neden bu haller olur? E, kişi aslında haklarını, hani haklar üzerinden gidersek, kişi aslında haklarını bilirse kendisinin e, ve sorumluluklarını da bilirse aslında e, özgüven sahibi olur. Yani benim şuraya kadar hakkım var, şuraya kadar da hakkım yok. Hudutlarını bilir aslında. Yani insan olmak nedir? Hududunu bilmektir, sınırlarını bilmektir. Ben bir kulum, Allah'ın karşısında kesinlikle bir kulum. Benim e, belli haklarım var ama şuraya kadar haklarım var, şuraya kadar da eşimin hakları var, şuraya kadar çocuklarımın hakları var, şuraya kadar da onların benim üzerimde hakları var gibi sınırlarını bilir. Şimdi herkes sınırını bildiği bir e, aile ortamını düşünelim. Burada herhalde şımarma olmaz. Biraz da e, burada herhalde beyefendilere de vazife düşüyor. E, siz gerektiği zaman eşinizle yumuşak bir dille konuşursanız, gerektiği zaman da net olursanız, kararlı olursanız, eşinizin isteklerine uygun bir şekilde hudutlar çizebilirsiniz, çizebilirseniz eğer eşiniz şımarmaz. Siz de haklarınızı ve sorumluluklarınızı bilirseniz şımarmazsınız.
Ama buradan bak ne ekliyorsun? Sorumluluk ekliyorsun.
Evet.
Yani hakların bilinmesi yetmiyor. Feministler daha çok haklar üzerinde duruyor.
Evet.
Sorumluluk da var. Hemen
Ben zaten bunu ayrılmaz bir ikili gibi görüyorum.
tabii ama ben burada bir e, bir noktaya daha temas etmek istiyorum hanımlarla ilgili. E, hadis-i şerifteki e, eğrilik, hani doğrultmaya kalkarsanız kırılır daki eğrilikten biraz da bu kastediliyor.
Evet.
Hanımlar biraz buna müsait.
Evet. Fıtrat olarak.
Erkeklere onun, fıtrat olarak buna müsait. Erkeklere diyoruz ki evlenirken dikkat edin. Kendinizden daha Fakir olsun. Yani maddi açıdan erkek daha güçlü olsun.
Evet. Denklik önemli zaten.
E, ha tabii. Yoksa Peygamber Efendimizin kendi uygulamasında da vardır. Hazreti Zeynep dericilik işiyle meşguldü.
Hı hı.
Evinde rahat bir köşe ayrılmıştı veya oda ayrılmıştı. Odasında kendi o üretimini yapıyordu, dokuma işlerini yapıyordu ve onun geçimi tamamen Peygamber Efendimiz'e aitti. Ne yapıyordu? Onu hayırlara veriyordu.
Evet.
Şimdi hanımlar eğer böyle imkanları varsa mümkün mertebe hayırlarına verebilir. Ama hakikaten adam da krize girdi, zor durumdaysa, zor durumdaysa, iflas etmişse, bir tarafta da hayır sanat yapıyorsun ama adam gitmiş.
Hı hı. Evet.
Aile yıkılıyor. Yani bunun da psikolojik bir tarafı var. Yüzde yüz haklı olmana rağmen haksız duruma da düşebilirsin.
Evet, peki. Ee, röportajlarımızı dinleyelim sevgili dostlar, sonra devam edelim.
Kadınların eşleri üzerindeki hakları nelerdir?
Ya e, eşler üzerindeki hakları çoktur.
Nelerdir mesela?
Yani ilk aklıma gelen e, ilk önce birbirlerine eşit olarak görmeleri gerektiğine inanıyorum. E, Öte yandan ekonomiden tutun, sosyal haklara kadar her türlü e, haklarda eşit olduklarına inanıyorum. E, yani paylaşmayı bilmeli, e, saygıda, sevgide hoşgörülü olmalı diye düşünüyorum.
Maddi manevi koca kadın üzerinde her zaman hak talep eder. O karşılıklı haktan şey etmeler lazım. Yani birbirlerinin hakkı olması lazım. Yani örneğin ka- e, koca erkek dışarıdan getirecek, kadın da içerideki evin reisliğini yürütecek.
Kadınların tabii ki eşleri üzerinde hakları vardır. Eşlerinin kadınlara karşı yükümlülüklerinden birisi de saygı duyması, onları kendilerinde görmesi. En basitinden emanettir onlar. Ee, hakkı onların geçimini sağlaması, onların evdeki gibi, baba ocağından geldiği gibi korunması, e, o değeri sağlanması, buna benzer şeyler.
Şüphesiz vardır.
Neler mesela?
Peygamber Efendimiz.
Onun da senin üstünde aynı o kadar hakkı var.
Bunlar şeyde e, ilmihallerde açıkça belirtiliyor zaten dinimiz açısından neler olduğunu. Aynı zamanda kadının erkek üzerinde, aynı zamanda erkeğin kadın üzerinde olan hakları belirtiliyor çok güzel bir şekilde.
Peki toplumumuzda kadınların haklarının korunması konusunda gerekli duyarlılık var mı sizce?
Dinimize uygun olarak tabii ki var.
Neler bunlar peki?
Yani şöyle söylemek istiyorum. Yani din, hani dini yaşayanlar tabii ki de buna uyuyor.
Onu koruyorlar zaten.
Fakat hani daha farklı yaşamaya çalışanlar bunu göz ardı ediyorlar.
Kadınların erkekler üzerinde de hakkı var tabii ki. Kadının namusunu koruyacak. Memleketindeki, yaşadığı memlekette ne, giyim, kuşam olsun, yeme içme olsun, yaşam standardı neyse kadına onu verecek. Namusunu koruyacak. Ee, ne buna benzer şeyler.
Peki toplumda kadınların haklarının korunması konusunda gerekli duyarlılık var mı sizce?
Hiç yok diye desem yeridir yani. Hiç yok. Maalesef bu şuur, bu bilinç yerleşmemiş. Keşke yerleşse. Bunun yerleşmesi için de ne gerekiyorsa yapılması lazım aslında.
Evet, röportajlarımızı izledik sevgili dostlar. Sizler de yayınımıza şu andan itibaren katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi arayıp sorularınızı, katkılarınızı yöneltebilirsiniz. Evet, e, baba, e, şimdi e, sosyal ekonomik haklardan bahsetti bir vatandaşımız. Eşit olmalılar dedi. E, erkeğe saygı göstermeliler, kadın da erkeğe saygı göstermeli, karşılıklı birbirine saygı göstermeliler e, dedi. Hanım da beyine, bey de hanımına. E, yani hanımlar güzel davranılmasını beklerler ve mehir e, haklarıdır dedi. E, erkek egemenliği var dedi bir vatandaş da. E, kadınların hakları da yeri, yeteri kadar e, korunmuyor dedi. Bir hanımefendi de e, iki şekilde söyledi kadınların haklarını beyler üzerinde. Birisi namusunu korumak, birisi de nafakasını temin etmek dedi. Bu namusunu korumak kavramını biraz açalım mı? Ne dersiniz? Yani oradan e, sizin o saydığınız üç madde içinde bu namusunu korumak maddesi yoktu tabii ki. Ama bu namusunu korumaktan kasıt nedir? Yani e, o sınırlarını bunu nasıl çizeriz?
Şimdi e, işin o namus konusuna belki de giremeyecektik.
Evet.
E, yani biraz hassas konu olduğu zaman biz biraz geride duruyoruz.
Hı hı.
E, zaten o konu karşılıklı e, kadın ve erkeğin karşılıklı haklarıdır. Yani insanlar evleniyor, evlenince beraber oluyorlar, çocukları oluyor, çocukları dünyaya geliyor. E, dolayısıyla bir hayatları var. E, yani namusu ilgilendiren, e, gizliliği ilgilendiren bir hayatları var. Mesela ben bu vesileyle hemen şunu söyleyeyim. E, Peygamber Efendimiz erkekleri özellikle uyarıyor ve bunu da kadınların hakları olarak belirtiyor. Kadınların bir hakkı olarak belirtiyor. O belirttiği nokta ne? E, evdeki, e, yani şöyle diyelim, yatak, yatak odasındaki sırrı yaymamak.
Evet, mahremiyete dikkat etmek.
Mahremi, mahremiyeti yaymamak. Çünkü bir kısım insanlar e, bu mahremiyeti dışarıya yayıyorlar.
Faş ediyorlar.
Yayıyorlar. Hele hele bir de e, boşanma gibi durumlara ve karşı tarafı suçlama havasına girdikleri zaman hiç gizli bir şey kalmıyor.
Evet.
Bunu e, zaten e, artık iş aleniyete döküldü. E, televizyonlarda, internette vesairede insanlar birbirlerinin ne kadar kirli çamaşırları varsa ortaya serpiştiriyorlar.
Hı hı.
Çok yazık oluyor. Şimdi e, Ben e, şöyle anlamak isterim.
Hı hı.
E, yani hak konusunda, namusla ilgili hak konusunda e, karı koca ilişkisi açısından insanların gözünün dışarıda olmayacak şekilde birbirlerinin haklarını gözetmek.
Hı hı. Evet.
Yani e, bunu herhalde böyle özetlemek iyi olur değil mi?
Evet, evet.
Yani ne erkek erkeğin gözü dışarıda ne kadının gözü dışarıda birbirlerinin haklarını, bu mahremiyet açısından olan haklarını korumaları gerekir.
Çok güzel.
Evet.
Yani kadınla erkeğin ikisine de beraber vazife düştüğünü söylediniz namusu korumak noktasında ve birbirlerini harama sevk etmeyecek şekilde davranmaları ve mahremiyete dikkat etmeleri.
Evet. Evet.
Herhalde bu sınırlar e, yeterlidir. Telefonumuz var. Alo.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Nuray Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Hayırlı yayınlar olsun.
Sağ olun.
Yayınınızı sürekli izliyorum. Çok güzel.
Sağ olun.
Ee, hocama bir sorum olacak.
Buyurun.
Ee, şimdi hocam Kur'an'da kadınlar için e, fazla bir işte dışarıya çıkma, gitme, evlerinde oturup eşlerine hizmet edip kalmalarını söylüyor.
Evet.
Hangi ayette olduğunu tam şu anda söyleyemeyeceğim ama yani kadınlara fazla bir e, şey gösterilmiyor.
Evet.
İşte namuslarını korusunlar, fazla dışarıya çıkmasınlar, evlerinde çocuklarına, kocalarına baksınlar şeklinde. Anladım ben. Doğru mudur?
Ee, devam edelim. Siz sorunuzu devam edin.
E, böyle yani buna istinaden şimdiki günümüzde tabii ki bir sürü insan sokaklarda geziyor, çıkıyor.
Evet.
E, yani bunun e, hangisini yapmalıyız? Çıkmalı mıyız, çıkmamalı mıyız?
Evet, çıkmalı mıyız, çıkmamalı mıyız?
Evet.
Peki. Ee,
Peki şey soracağım size Nuray Hanım. Ee, Kur'an-ı Kerim'de böyle geçtiğini söylediniz.
Evet.
Ee, Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz tabii ki.
Okuyorum.
Ee, Türkçesini de okuyorsunuz.
Evet, inşallah.
Ee, sohbetlere katılıyor musunuz?
Ee, hayır, ben ona girmedim hiç.
Evet.
E, çünkü böyle tabii günümüzde fazla çok e, yönlendiriyorlar, çok değiştiriyorlar konuları. Onun için girmeye de cesaret edemiyorum açıkçası.
Anladım. Peki, peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hoşça kalın diyoruz size. Konuşacağız. Alo.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Elif Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum size.
Sağ olun, buyurun.
Ee, ben hocama hemen sorumu sorayım. Vaktinizi almayayım.
Buyurun.
Ee, hocam e, benim annem on dokuz, annemle babam on dokuz yaşındaydım ben ayrıldıklarında.
Evet.
Ee, ve ben şu anda yirmi yedi yaşındayım. Annemle yaşamaya başladık biz. Ya ben çalıştım. Babamla bu gel git aralarında çok fazla e, birbirimizi hırpaladık. Daha doğrusu o beni hırpaladı diyelim.
Evet.
Ee, ben bir yerden sonra koptum. Yani hani şey gibi sürekli elimi uzattım ve uzattığım elim o kadar çok kırıldı ki artık benim uzatacak bir elim kalmadı. Ee, hani bütün hayatın yükünü aldım ben on dokuz yaşımda. Bu benim için çok zordu.
Evet.
Şu anda kendisiyle de görüşmüyorum. Yani hani bunun doğru olup olmadığını da bilmiyorum. Elim de gitmiyor aramaya. Çünkü o kadar çok hani şey yapıldım ki, nasıl diyeyim size, üzüldüm ki bu konuda. Şimdi tekrar aynı şeyleri yaşayacakmışım gibi geliyor. Ya da
Elif Hanım, siz aramadığınızda babanız arıyor mu sizi?
babam da aramıyor beni. Zaten o beni aramaz. Ben hep onu arardım. Ama her aradığımda da böyle, nasıl diyeyim size, annemle babamın ayrılmasının, yani ikisinin ayrılmasından beni suçlu tutuyordu.
Evet.
Ben çalıştığım için, annemle beraber kaldığım için. Yani sen olmasaydın annen ayrılmazdı benden diyordu. Biraz şiddet vardı aralarında.
Hmm.
Ya ben artık korkmuştum yani.
Evet.
Herhalde bir gün birinden biri birbirini öldürecek diye bakmıştım.
Biraz annenize cesaret mi verdiniz?
Anneme cesaret vermedim aslında. Ben anneme hep şey dedim. Ya on dokuz yaşındayım dedim. Aldığım iki yüz elli milyon maaştı. Ya ben bu yükü kaldıramam dedim. Hani yine şey yapın dedim ama artık annem en son ayrıldıklarında, e, yani en sonki kavgada bir hafta hastanede falan yatmıştı.
Evet.
Artık korkum da vardı yani. Ya ben evde olmadan artık hani daha kötü bir boyuta varır diye korkuyordum.
Evet, evet, evet.
Ya bu mesela hep bu böyleydi yani. Hep bir hayatımızda kötü şeyler vardı. O yüzden
Babanız evli mi başka birisiyle?
evet, şu anda babam da evli başka birisiyle, annemle de ev, annem de evli başka birisiyle.
Evet.
Ben sadece bunun hani e, ya şu ana kadar arıyorsam da zaten evlendikten sonra aramamaya başladım. Evlendikten sonra bir kere aradım sadece. Ya hep aradığımda kötü sözler duyuyorum. Ve hani bunu bir evladın söylemesi çok ağır bir şey, çok zor bir durum.
Evet.
Ya babamdan bana zarar gelecek diye korkuyorum yani.
Hı hı. Evet. Kardeşiniz var mı başka?
Hani bir abim vardı, vefat etti, bir tane de ablam var.
Evet. Onların diyaloğu nasıl babayla?
Ablam görüşüyor ama hani böyle çok iyi değil, çok da kötü değil. Hani ya sadece ben bunu Allah katında öğrenmek istiyorum.
Evet. Tamam, peki.
Yani
Peki. Elif Hanım, Allah yardımcınız olsun. Allah Allah kalbinize inşirah versin. İnşallah güç kuvvet versin.
Evet.
Evet.
Şimdi önceki izleyicimizle ilgili şunu söyleyelim.
Evet.
Şimdi o e, bir noktada ben şu anda ayet, e, hangi ayet olduğunu belki o da hatırlamıyor. Ben de böyle bir ayeti hatırlamıyorum. Yalnız e, yani
Peygamber eşleriyle ilgili bir ayet-i kerime var.
ha tabii tabii.
Acaba oradan yola çıkarak mı?
Ya o oradan oradan yola çıkarak olabilir. Bu bunu şöyle biz özetleyecek olursak, kadın durduğu yerde e, erkek erkeklerden farklıdır. Kadın vücudu duyarlıdır. Yani bir noktada e, karşı tarafı tahrik edici bir vücut söz konusudur kadınlarda diyelim. Yani onlara tesettür ayetinin gelmesinin sebebi vardır.
Hı hı.
Erkekler göbekler, diz kapağı arasını örtmeleri gerekirken e, tesettür açısından kadınların örtüsü malum.
Hı hı. Evet. Ama ikisinin de kadın ve erkeğin de gözlerini haramdan sakınmaları ile ilgili ayet de vardır.
E, şimdi ya ayette, a, ta, tesettür ayeti de vardır.
Yani tesettür ayetinin başında.
Ha ya kad- şunu savunanlar da var. Kadınlar hiç dışarı çıkmasınlar. Kadın çarşafla bile çıksa, bütün vücudu örtülü olsa bile tahrik edebiliyor. Ya biraz da tahrik eden olanlar dikkat etsinler.
Evet.
Yani onların da bütün faturaya.
Bütün faturayı kadına yüklemesinler.
Burada hanımlar çalışma hayatının içinde mi? İçinde.
Evet.
Kadınlar tarlada, bağda, bahçede çalışabiliyorlar mı?
Çalışıyorlar.
Çalışıyorlar. Nasıl çıkmasa nasıl çalışacak?
Evet.
Yani her ne kadar erke, erkeğin verilmesiyle birlikte,
Çalışılmasın deniliyor da. Nafakayı erkeğin temin etmesi gerekiyor normalde.
normalde etmesiyle birlikte bugün tarlada, bağda, bahçede hepimiz, bizim analarımız çalıştı.
Yani böyle bir vazifesi var.
Ben tarlaya giderken bunu zaman zaman söylüyorum. Tarlalara biz, bizim anamızla beraber biz giderken e, sabah ezanları okunurdu çamaşırhanede. Biz çocukken bizi yıkarlardı. Ondan sonra giydiriyorlardı vesaire. Sabah kahvaltısı hazırlıyorlardı. Bir de tarlaya gidiyorlardı. Şimdi bu kadın dışarıya çıkmıyor mu? Çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Ha bu e, şimdi kantarın topu kaçtı.
Topuzu, evet.
Ta kantarın topuzu kaçtı. Ay, ayar bozuldu. Eğlenceler, keyifler, şeyler. İhtilattır men edilen. İhtilat ne demek?
Kadın erkek karışıklığı.
Karı, kadın erkek karışarak, harman ederek, hiç haram helal tanımadan eğlenme vesaire.
Tesettürsüz bir şekilde çalışma yeri geldiği zaman, değil mi?
Evet, tabii.
Eğlenme, oturma, kahkaha atma, gülme, konuşma vesairedir burada.
Tabii biz şimdi namusuyla, tesettürüne riayet ederek, e, kadın erkek ilişkilerinde dikkatli olarak çalışan hanıma ben ne diyeyim?
Ne diyeyim? Çünkü hani bir de boşanmalar da arttı. Ben diyemiyorum ki yok bekleyin siz evde.
Evet.
Oturun bekleyin. E adamın ne zaman e, sapıtacağı belli değil ki yani. Yani
Şimdi burada ayet-i kerimeden, Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerden kadınların sadece evde oturmalarını, dışarıya çıkmamalarını anlamıyoruz.
anlamıyoruz. Yok yok.
Böyle bir yorum şey çıkarmıyoruz.
Şimdi, şimdi
Kur'an-ı Kerim'in sadece mealiyle de muhatap olacağız tabii ki ama mealden anladığımızla iktifa etmeyeceğiz değil mi? Ayetlerin bağlamı önemli.
tabii tabii yani bütün bunlar önemli.
Yani neden geldiği, hangi ortamda geldiği, nasıl geldiği çok önemli.
Tabii
Bunları öğrenip uygulamalıyız.
uygulamalıyız. Peygamberimizin hanımlarından birisinin de dışarıda olduğu, dışarı çıkmış olduğuna dair örnekler vardır. Yani pazarda alışveriş yapan bir hanıma bir laf söylediği için olumsuz bir, e, edepsiz bir diyelim, hani sahabeye pek yakıştıramıyoruz da, edebe uygun olmayan bir laf söylediği için ya Resul koşarak gelmiştir.
Evet.
Ya Resulallah ben büyük bir suç işledim, bana ceza ver demiştir. Bir sahabe Ka- kadını görmese der miydi?
Hı hı.
Sahabe hanımları demek ki çıktığı olmuş, çıktığı olmuş. Yani bu bu yanlış anlaşılmasın.
Tesettür zaten kamu hayatı içindir. Evet.
Biz insanları sokağa sevk etmiyoruz. Sokakta durun adam gibi. Eğer çıkıyorsanız dışarıya biraz sınırı aşmadan durun. Bizim durduğumuz mana bu. Ama bunu biz açalım ileride.
Tamam. Bunu evet dipnot düşelim.
Yani bunu bu, bu, bunu, bunu inşallah
Bunu önümüzdeki programlarda açalım. Kadın evde oturması ne demek?
kadının evde oturması ne demek çok bizi ilgilendiriyor.
bin dört yüz yıllık gelenekte böyle bir kavram var. Kadın evde oturmalı şeklinde. Aslında harama girecekse erkek de evde oturmalı ama nafaka temini için çıkıyor.
Evet.
Neticede erkek de yani böyle de bir herhalde parantez açmakta fayda var.
Tabii tabii. Yani burada şunu şöyle özetleyebiliriz. Hanım dışarıya duramıyorum, patlıyorum, sıkılıyorum havasında olmamalı ve evini evine bağlı olmalı.
Aylak aylak dolaşmak için çıkmamalı.
Zaruri durumlarda dışarı çıkabilmeli, çıkmalı.
Ama tesettürüyle,
Ev sohbetlerine katılacak, başka bir yere gidecek, kermesler düzenleyecekler. Dışarıda olmazsa yani bir, bir kadınla bir erkek tek başına kalmasınlar, üçüncüleri şeytandır ha, hadisini bilerek onun dışında olabilir demek ki.
edebiyle var olacak toplumda. O ortamlardan da uzak duracak. Evet.
Gerektiği zaman erkeklerin yanında da olabileceğini, uygun zeminlerde olabileceğini biz bu hadislerden bunu anlıyoruz.
Evet. Peki diğer programımızın son dakikalarındayız baba. Diğer soruya, Elif Hanım'ın sorusuna gelirsek.
Kızımıza şunu şunu söyleriz, söyleyelim.
Zor bir durum değil mi?
Küslük var mı? Zor.
Ama zoru biz kendimiz, bilgimiz az olursa daha da zorlaştırıyoruz.
Evet.
Dinimizde küslük var mı?
Yok.
Yok. Ee, babamız kötü olabilir mi? Olabilir.
Olabilir. Evet.
Annemiz, evladımız kötü olabilir mi?
Maalesef olabilir.
Evladımız ne olursa olsun dışarı atıyor muyuz? Atmıyoruz. Anne babamızı da atamayız. Hiçbir baba, ben bak şöyle bir ölçü getireyim. Hiçbir baba Hazreti İbrahim'in babası Azer kadar kötü olamaz.
Evet.
Konuşuyor muydu? Konuşuyor muydu?
Hı hı. Hı hı.
Konuşuyordu babasıyla. Kü- küsüyor muydu?
Babacığım diyordu.
Küsmüyordu. Ne diyordu? Babacığım diyordu. O ona oğlum dememişti. Dikkat edelim.
Hı hı.
O hiçbir baba, hiçbir ev, e, baba Azer kadar kötü olamaz.
Evet.
Kur'an'da bu örnekler bize var. Bir surede dört tane babacığım diyor babasına.
Hı hı.
Böyle bir baba. Hatta istiğfar etti bile ediyordu, edecek mi söz vermişti.
Ama onun kalbi yumuşamıyor.
Artık onun aileden olmadığı ifade edildi. Hazreti Nuh'un oğlu için aileden olmadığı ifade edildiği gibi. Şöyle diyelim. Kızım, babana dua et. Babana dua et. Babanın iyi bir baba olması için elinden geleni yap. Bayramda ara. Vesile bul. Baba ne yapıyor?
Kandillerde, bayramda, mübarek gün gecelerde
Ne, diyelim ki baba şöyle bir kapat şeyini. Yani o konudaki duyarlılığı kapat.
negatif elektriğini çek.
Ben şimdi babamı arayacağım. Babam ağzına geleni söyleyecek. Ve ben kulağımı kapatıyorum ona. Duysam bile duymamış kabul edeceğim.
Şöyle yapıyordur muhtemelen, sitem ediyordur. Aa sen arar mıydın ya bilmem ne.
Sitem ediyor. Evet.
Sitemleri duymayalım değil mi?
Ve babamızın iyi taraflarını bilerek o kanaldan girmeye çalışacağız. Babamızı arayacağız. Kendimize periyodik, yani icabı haftada bir mi, üç günde bir mi, on günde bir mi bir şey sınır, sınır yapacağız.
Hiç aramamaktansa ayda bir bile olur.
Eve gittik. Ne yapabilir? yirmi yedi yaşında kızını dövmez herhalde. Gittiği zaman bayramda gidip elini öpeceğiz babamızın.
Hı hı.
Ee, baba çünkü.
Evet. Bir ihtiyacın var mı?
Baba. Düştüğü zaman kim bakacak? Biz bakacağız.
Yine evet.
Huzur evine vermeyeceğiz o babayı.
Evet. Hı hı.
Çok kötülük etti. Öyle düşünelim.
Hı hı.
Her, her şeyi yaptı. Yüzde yüz yanlış da yüzde yüz doğrudayım. Doğruluk işte burada. Bunu unutmayalım.
Zaten dini ölçüsünü öğrenmek istiyordu kardeşimiz de. Yani dinen ben nasıl davranmalıyım, e, mesul müyüm, sorumlu muyum?
Tabii tabii.
Onu öğrenmek istiyordu.
Ve ben bu kızımıza bu kızımıza diyorum ki kızım, e, baban senin cennetin.
Peki, güzel. Evet.
Evet, baban senin cennetin.
Hepimizin hayatında cennetimiz olabilecek ayrıntılar vardır. Onları bulalım herhalde, değil mi?
Ha, ha.
Bu kardeşimiz için de böyle olabilir.
Anne de, annen de cennetin, baban da cennetin. Bunu e, kaybetmeyelim. Şimdi yalnız bu şey şöyle oldu. Bu kadınların haklarından daha Benim tespitlerim vardı.
Önümüzdeki haftaya onu devam edelim dilerseniz.
E, eğer evet e,
Öyle yapalım.
ya öyle yaparız ya sonraya bırakırız, bir şey yapalım yani.
Hı hı. Peki. Ee, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ederken kalplerimize Rabbim güç kuvvet versin, sükunet versin ve hayırlar getirsin günümüz diyelim. Hoşça kalın.